Merhaba arkadaşlar, bugün süreklilik kavramıyla devam ediyoruz. F fonksiyonu tanımlıyorum. R'den R'ye gidecek şekilde fonksiyonu için fonksiyonu ve P eleman Rn noktası verilsin diyelim. Noktası için. Buradaki P noktamız şu şekilde olsun. P sıfır diyelim hatta buna. P sıfır eşittir x sıfır, y sıfır, x bir ile gösterelim değil mi? İstersek bunu şöyle yapalım. X bir, x iki üssü üssü nokta nokta x üç üssü nokta nokta nereye kadar gelsin bu xn üssüne kadar, n değişkeni vardı burası olsun diyelim. Bu durumda şöyle bir şey söyleyeceğiz. Limit tanımını vermeye çalışıyoruz burada. Yani limit dediğim süreklilik noktasında. Eğer limit P P sıfıra giderken F P limiti varsa, burada böyle söyleyelim. Limiti varsa bunun eşitini yazayım yanına hatta başlamışken. Bunun eşiti demek ne demek? Hemen onu da ifade edelim. Limit işte x bir nokta nokta xn nereye gidecek? x bir üssü nokta nokta xn üssüye giderken f x bir nokta nokta xn fonksiyonuna bakıyorum. Ve e, bu limit diyelim. Bu limit f p sıfır o da eşittir. İşte f'in içerisinde x bir üssü nokta nokta xn üssü y eşit ise ne diyormuşuz? F'e o noktada sürekli diyoruz. Eşitse f fonksiyonu fonksiyonuna P sıfır noktasında sürekli denir. Noktasında sürekli denir. O zaman size bir soru. Her sürekli fonksiyon aynı zamanda o noktada limite sahiptir diyebiliriz. Peki her limiti olan fonksiyon sürekli midir sizce? Onu bir düşünün bakalım. Videonun sonuna doğru zaten cevabını kendiniz anlayacaksınız. Epsilon deltalı tanımı verelim hemen. Verilen her epsilon büyük sıfır için en az bir delta büyük sıfır sayısı olacaktır ki olacaktır ki e, burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. P eksi P sıfırın normu delta'dan küçük iken şuna bakacağız. F P'lerin de F P sıfırdan olan uzaklığı yine normuyla göstereceğiz. Küçük epsilon oluyorsa Ne diyecekmişiz? Ee, P sıfırda F sürekli. P sıfırda F süreklidir. Bunu diğer ifadeyle nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. İşte x bir nokta nokta xn eksi x bir üssü nokta nokta xn üssü normu küçük delta iken ne olmasını bekliyoruz burada? F x bir nokta nokta xn eksi f x bir üssü nokta nokta xn üssü küçük epsilon oluyorsa bunun sağlandığını söyleyeceğiz. Şimdi buradan şöyle bir şey söyleyelim. E, not olarak verelim buna. F ve G fonksiyonları P sıfırda sürekli ise P sıfırda sürekli ise şöyle bir şey olacaktır. F artı eksi G ve F çarpı G fonksiyonları süreklidir. Fonksiyonları da bunun ispatını vermeyeceğim. P sıfırda süreklidir. Yapmanız gereken epsilon delta tanımını uygulamanız. Eğer şöyle yazalım. Ee, buradaki G P sıfır farklı sıfır ise şöyle bir şey söyleyebiliriz. F bölü G de süreklidir. Paydayı sıfır yapmamamız bizim için burada yeterli olacaktır. Nereden geliyor derseniz bunun analiz dörtte her birinin ayrı ayrı ispatı var. Oradaki yaptığımızdan herhangi bir farkı yok. Analiz dört daha önce çekildiği için bunları içeriyor bu arada. Ee, yuvar tanımını falan da vermeyeceğim burada. Daha yüzeysel olarak bilin yeterli. Kafa karıştırmaktan başka bir şey değil. Hemen bir örnek üzerinden gidelim burada. Örnek fonksiyon alalım. F x virgül y fonksiyonu verilmiş bize burada. Şu şekil tanımlanmış. Şöyle yapalım. bir, sıfır, x kare artı y kare küçük eşittir bir. Diğer durumda da bu şekildeymiş. Verilen fonksiyon r karede sürekli mi? Fonksiyon r karede sürekli mi? İlk başta sorumuz bu. Sonra şunu soralım. İkinci seçenek olarak D eşittir x virgül y eleman r karelerden oluşur. Öyle ki bir küçük eşittir. bir yokmuş pardon. Burası şöyleymiş. X kare artı y kare küçük eşittir bir. Üzerinde sürekli midir? Üzerinde sürekli midir? Tamam. Güzel. Burayı bulduk şu an.
Şimdi nasıl başlayabiliriz burada? Biz şöyle bir şey yapsak. Sınır noktaları üzerinde düşünsek. Buradaki bölgeyi bir çizelim öncelikle çemberimizi. Bir birimlik çember çizmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim bu sefer? Yaptım galiba ama yamuk oldu yine. Şöyle bir tık çekersem bu tarafa olacak gibi duruyor aslında. Hı, yine yapamadık. Ha, oldu bu sefer. Tamam, şu an oldu. Biz bu çemberin neresini istiyoruz? Küçük eşittir dediğine göre şu kırmızıyla tarasaydım keşke. Kırmızıyla tarayayım. Şu bölge benim için D ile ifade edilen yer olacaktır. Burası D'dir. Ben şuradaki elemanı alsam, atıyorum ki şuradan rastgele bir nokta aldığımı söyleyeyim. P bir diyelim buradaki noktamıza. P bir noktası, burada renkli yazalım hatta, x bir kare artı y bir kare eşittir bir şekli, e, denklemini sağlar diyelim. Denklemini sağlar ve buradaki P bir dediğim nokta şu şekildedir. x bir virgül y bir'dir. Çünkü sınır olduğu için, çemberin üstünde olduğu için tam eşit olacaktır. Küçük eşit dediği yerin tam üstünde. Çünkü burası ne? Bir birimlik çemberin kendisinden bahsediyor. Bu nokta üzerinde eğer ki sıkıntılı olduğunu gösterirsek, süreksizliği gösterirsek burada işimize geldiği gibi yapacağız. Şurayı da kaldırabilirim olmazsa. Bakalım. Şimdilik dursun. Buradan şöyle başlayalım. Ee, şöyle diyelim. F fonksiyonu P bir'de sürekli değildir. Nereden biliyorum? Şöyle diyelim. Olsaydı her epsilon büyük sıfır için öyle bir delta büyük sıfır sayısı bulurdum ki ne yapacağım burası için? P eksi P sıfır küçük delta iken şöyle bir şey olması gerekirdi. F P'nin F P sıfırdaki değeri ne olacaktı burada benim için? Küçük epsilon olurdu. E şimdi bakıyorum. P'yi D'nin dışında alırsam, yani buradaki D bölgesinin dışında alırsam sıfır olacak. Yani şuradan bir P noktası aldığım zaman, bunların ikisinin arasındaki uzaklığa baktığım zaman e, benim için buradaki F P sıfır şeklinde değer alıyor. Şöyle yazalım. Eğer P noktası, P dediğimiz şey nasıl bir şey? X virgül Y'den oluşuyor. Ee, D bölgesinde ise bir olacak değeri bölgesinde ise şöyle olacak. P eksi P sıfır küçük delta iken F P D'nin içerisine düştüğü için buradaki değeri bir olacak. Buradaki F P eşittir bir. E, F P sıfır da yine sınırda olduğu için bir olacak. Burası her epsilon için sağlanır. Her epsilon için sağlanır. Her epsilon büyük sıfır için sağlanır. Güzel. Bu kısım sorunsuzmuş. Ama şuna bakalım.
E, P D'den olmasın. E bu durumda ne olacaktır? F P dediğim adam benim için burada sıfıra eşit olacaktır. Çünkü bölgenin dışındayken fonksiyonum bana fonksiyonum sıfır gibi davranıyor. Yani fonksiyonum bana değil, fonksiyonum herkese sıfır gibi davranıyor. Sıfırdır. E o zaman geldim. Burası şöyle oldu. P eksi P sıfır küçük delta iken ne olacaktır burası? sıfır eksi bölgenin içerisinde değil mi diğeri de? bir küçük epsilondur. E ben getirip epsilon eşittir iki seçmeyebilirim. Epsilon istediğim gibi seçmeye hakkım vardı. Epsilon bir bölü iki için baktığımda bir küçüktür bir bölü iki çelişkisi elde ettim. Çelişkisi aldım. E bu da ne demektir? Benim için burada şöyle bir şey olmasında şu anlama gelir. F P eksi F P sıfır büyük veya eşittir. Burada norm olacak bu arada. Ben hep bunları mutlak değerle göstermişim ama bunların her biri norm aslında. Yok, norm değil. R'ye gittiğim için buralar mutlak değer de şu taraftakiler norm olacaklar. Tamam. F P sıfır büyük eşit epsilon olacak şekilde ne olması gerekir? En az bir epsilon büyük sıfır varsa F P sıfır da sürekli değildir. Ben burada bir sürü buldum. Bakın bir bölü iki verin, çelişki elde edersiniz. bir bölü üç verin, çelişki elde edersiniz. bir bölü dört verin, çelişki elde edersiniz. Bu bölge hep sıkıntılıdır. Az önce D bölgesi üzerinden baktığım zaman buranın her epsilon için sağlandığını gördüm. D bölgesindeki her P için D bölgesindeki, buraya da A seçeneği demiştim. D bölgesindeki her P sayısı için e, P sıfırda sürekli olduğu görülebilir. Sürekli olduğu görülür. Yani D bölgesi üzerinde sürekliyken o bölgenin dışına çıktığı andan itibaren süreksiz olmaya başlıyor bizim fonksiyonumuz. Burada ne diyebiliriz? R kare de sürekli değildir bu arada. Onu da yazmayı unuttuk. Şuraya yazalım. F P sıfırda değil R karede diyelim. R karede sürekli değildir. Burada aldığımız noktayı sınır noktalarından aldım. R karede bir noktada süreksiz olması her noktada olduğu anlamına gelmesi de tamamında olmadığı anlamına gelir. Şu anda bizden istediği her yerde sürekli midir ifadesi. Ee, bir